Çekmeköy Belediyesi 4. Uluslararası Kısa Film Yarışması'nın ödülleri sahiplerini buldu. Bu yıl sağlık temasıyla gerçekleşen yarışmaya koronavirüs damgasını vurdu.
Bugün toplam hasta sayımız 1303.
Çekmeköy Belediyesi Uluslararası Kısa Film Yarışması'nın dördüncüsünü gerçekleştirdi. Yarışmanın bu yılki teması sağlıktı.
Kısa filmlerde oynayan, bunları çeken, bunları yöneten birçok sanatçımız ülkemize kazandırmaya vesile olacağız. Sağlık olunca belki birçok doktor arkadaşımızın da bu noktada bize film yönettiğini, gönderdiğini biliyoruz.
Yarışmanın jürisinde ünlü yönetmen ve sanatçılar yer aldı. Jüri komite başkanlığını ünlü yönetmen senarist Birol Güven yaptı.
Temanın sağlık olması çok önemli. Çünkü trajedisi olmayan, travması olmayan sinema olmaz. Tüm dünyanın karşılaştığı ilk salgın bu. Dolayısıyla bu sinemayı da çok etkileyecektir. Bizim yarışmanın temasının bu olması zaten çok ilginç, çok değişik filmlerin ortaya çıkmasına neden olmuş ve bir belge olarak da tarihe kaldı bu filmler.
Kısa film yarışmasına katılım sağlayan birçok filmin konusu pandemi süreciydi. Bu vesileyle koronavirüsle mücadeleye de bir kez daha dikkat çekilmiş oldu.
Bugün ödül alacakların içinde bir doktor arkadaşımızın olması da yani bu işe sağlık çalışanların da nasıl sahip çıktığını bir göstergesi.
Temanın
Çekmeköy Belediyesi 4. Uluslararası Kısa Film Yarışması'nda Naftalin adlı filmle Muhammed Furkan Daşbilek birinci oldu. Kasım Ördek, Yağmur Olup Şehre Düşüyorum isimli filmiyle ikinciliğe layık görüldü. Onur Sefer'in yönettiği Bugün Ölmek İstemiyorum filmi de üçüncülük ödülünü göğüsledi.
Nasıl olayım be kızım?
Yarışmada en çok dikkat çeken yapımlardan biri de Yaren isimli film oldu. Covid-19 virüsü ve pandemi süreci konusunu işleyerek jüri özel ödül alan filmin yönetmenliğini sağlık çalışanı Doktor Turgut Kanat yapmıştı. Yardımcı ekibi ise yine sağlıkçı arkadaşları oldu.
Yaren kısa filmini biz kendi küçük butik bir ekibimiz vardı. Sağlık çalışanlarından oluşan. Onlarla çektik. Tüm sağlık çalışanlarının kahramanlıklarını ekrana yansıtmayı hedefledik. Umarım başarılı olmuştur. Böylesi anlamlı bir yarışmada ödül alması da bizim için ayrıca gurur verici tabii.
Toplamda 131 filmin katıldığı Çekmeköy 4. Uluslararası Kısa Film Yarışması'nda dereceye giren yarışmacılara 80 bin lira para ödülü verildi.